Lan şeye bakayım derken gene çarptım ya.
Aynen öyle.
Bunu havadan çekeceksin. Nasıl fikir?
Aynen.
<laughs>
Güzel olur. Ama onu kötüye kullanan, suistimal edenler olabilir yani.
Abi kötüye kullanamaz ki. Drone sadece kendi tırını gösterecek. Nasıl kötüye kullanacak onu?
Mesela adam single player'da kariyer yapar, drone'a geçer. Yani şey yapmak isteyen, para kazanmak isteyen, abi bırakır alta, drone tırı götürür şey servis alanına kadar.
Önde kaza var.
Ya o ona o, ona bir dakika koyarsın canım.
Dikkatli gelin abi.
Drone'da çekim yapma süresi otuz saniye dersin. otuz saniye sonra otomatik atar yani.
Ha, öyle olabilir.
Bu tarz şeyler yazılımda çok basit şeyler.
Aynen öyle olabilir.
Abi şimdi mesela ben bu konvoyu şu anda e, sıfır sıfır bir ailesi demiş ki o zaman G T A beş gibi olur oyun demiş ama kendi amacından çıkar demiş de. Mesela şu anda biz bir konvoydayız ve konvoyu ben mesela yukarıdan görmek istiyorum. Göremiyorum örnek olarak. Bunun gibi durumlarda ya da tırın bazen çok büyük oluyor. O manzarayı genişten yakalamak istiyorsun. Kaza bizden mi kanka?
Merlin Memo diye birisi herhalde kaza yapmış, onun içine girmiş de.
E, alalım abi efendim F yedi ile. Niye gitmiyor?
İşte onu söyledim de. Admin de yok herhalde.
F yedi, F yedi çeksin abi.
Biz şöyle bir şeye çeksek mi acaba? Biz bayağı uzaklaştık sizden.
Çekin çekin. Abi bu ses bug'ı bayağı rahatsız etti beni.
Eskiden yoktu o ya.
Topluluk toplu olan yerlerde böyle oluyor ya.
Eskiden beri var mıydı o?
Yok, bu yeni ses ses modu geldi ya, F mod.
bir otuz yedi idi. Aynen.
Ayarlayamadılar onu bir türlü. Single'da yok. M P'de böyle bir sıkıntı var.
bir otuz yedi de zaten çok geç geldi M P'ye.
Sinan Başkan, siz neredesiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim bir bin dört yüz seksen kilometre falan kalmış.
Bizim bin beş yüz sekiz abi, aramızda kırk kilometre civarı bir takribi kırk kilometre var. Biraz kilometreye düşürürseniz yetişiriz.
Şimdi biraz düş-, düşürdüm ben şu anda. Prag otoyolunun tabelasını gördük. Şu an Prag otoyoluna doğru giriyoruz.
Ben F beşten bakayım. O tamam, siz biraz yol ayrımındasınız. Lan şeye bakayım derken gene çarptım ya.
Aynen öyle.
Navigasyona bakayım derken. Bu oyunda hatayı kabul etmiyor abi.
Bizde tren yolu kapandı yine. Bekliyoruz bir, bir süre.
Tır...
Aslında şöyle emniyet şeridine çeksek, e, Muharrem Hocam duyuyor mu bizi? Gitti galiba.
Yok, duymuyor.
Arada bir arkadaş köprü olsun abi.
Şöyle bir dörtleri yakayım.
Benim tırın gitti, önü gitti, mahvoldu abi. Gideceğiz. Parça alacağız.
Hasar kaç gözüküyor?
Hasar yüzde sekiz. Mahvettik tırı.
Bir şey olmaz ya. Olur o kadar. Nazardır. Nazar çıkmıştır.
Navigasyona bakayım dedim. Mahvoldum. Gerçek hayatta da hatayı kabul etmiyor. Evet. Gerçek hayatta hatayı kabul etmiyor bırak. Hayatına mal oluyor. <laughs> Burada F yedi çekip tırı düzeltiyorsun. Teşekkürler Tolga hocam. Eyvallah. Sağ olasın. Hayırlı akşamlar. Çocuk park ister.
Tam biz o rampanın çıkışında sağda emniyet şeridini çektik. Muharrem Hocam burada, bir de Sedat Başkan burada.
Ya o
Gördük gördük. Geliyoruz şimdi. Az kaldı.
sıfır sıfır bir demiş ki keşke ne kadar yol gidersen o kadar araç kirlense. Evet, bu oyunun en büyük eksiklerinden bir tanesi deformasyon olmaması.
Evet.
Onun şöyle bir mantığı e, biz düşündük abi. Bu e, markalar lisans veriyor ya.
Markalara leke sürülmesin. <laughs> Forza'ya vermiyor mu o markalar lisans?
İşte Trucks, Trucks ailesi bu şey başka ya.
Adam Ferrari'yi parçalıyor bir oyunda.
İleride
Tarih delisi Sinan Başkan'a selamlarını iletir.
Aleykümselam. Ha, gelmişsiniz.
Aleykümselam Adem Başkan, hoş geldin.
Bastım.
Gamepad de yok başkan ya.
Gamepad'le bayağı kolay oluyor Cemal Başkan bu arada.
Abi gene tek elle oynayabiliyor musun?
Oynayabiliyorsun.
Mesela sadece sol elinle direksiyonu, gazı, her şeyi.
Tabii. Mesela analogların ben sol analogla direksiyonu yönetiyorum. Sağ analogla da e, kokpit içindeki kamerayı yönetiyorum. İşte bende PlayStation dört kolu var. R iki ve L iki ile de gaz fren yapıyorum. Yani en önemli şeyleri atadım. Öyle işte sinyaller var. El freni var. Bir de hız sabitleme var. Geri kalan tuşları çok kullanmıyorum zaten.
Ya ben klavyeyle zaten rahat oynuyorum. Sadece görsel olarak yani şu anda mesela bizi izleyen insanlar var. Bunu videodan izleyecek insanlar da var. Bu direksiyonu sürekli sol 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 mesela hafif dönüş yapıyorum ya, sürekli A'ya basıyorum ben ufak ufak.
Aynen. Daha yumuşak daha yumuşak dönüşler yaparsın işte kol olduğu zaman.
O birazcık sadece rahatsız ediyor.
Ben genellikle kolla oyunu biraz daha böyle daha şey oluyor. Yumuşak dönüyor yani direksiyon.
Yoksa ben klavyeyle oynamaktan çok şey değilim. Rahatsız değilim yani.
Klavye mouse deneyebilirsin başkan.
Kanka sağ elim boş kalması lazım benim ya. Abi ne oldu gene? Durduk.
Sorry arkadan. Biraz dürttük.
Konvoy neden duraksıyor sürekli onu anlayamadım.
Hemen bir bakayım. Yine birisi sağa çekmiş. Ondan büyük ihtimal. Kopukluk var gibi.
Biz yine dönüşe doğru yaklaştık.
Biz herhalde kopuk değil ya konvoy. Prag'a girmediniz değil mi daha? Prag'ın alt tarafındasınız.
Yok yok girmedik daha.
Tamam. Biz de aynı yoldayız. Arkanızdayız. Server'da hız sınırı var hocam. Sollama yapamayız. Yani yüz ondan daha hızlı gidemediğim için öndeki araç da yüz onla gidiyor.
Hmm.
Şimdi başka bir otoyola geçiş yapıyoruz.
Aynen. Üst taraftan sağ tarafa döneceğiz tekrar.
Aynen öyle. Güzel kavşakmış Cemal Başkan. Kullanalım bunu. <laughs>
<laughs> Bak yine sinyal diye nelere basıyorum ya. Ben mesela şu an dönerken sağ elimle sekiz, yedi, beş tuşlarını kullanıyorum. O beni çok rahat ediyor. Ma-, elin, yani direksiyonu mouse'la kontrol etsem bu biraz zorlayıcı oluyor.
Direksiyonu mouse'la kontrol etmek bilmiyorum. Öyle bir şey mi var?
Ha, evet. Herkes öyle kullanıyor.
Şu an şahsen ben, ben öyle kullanıyorum. Alışıyorsun onunla.
Hmm.
Direksiyon çevirmek daha kolay oluyor. Daha gerçekçi oluyor yani. Öyle söyleyeyim.
Döner kavşaktan geçiyoruz şimdi biz. Bruno Wroclaw tabelasından devam ediyoruz.
Devam başkan. Size iyi yayınlar beyler. Kolay gelsin. Eyvallah. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Koordinatör Mehmet Can bizdense bir uyarsan abi ya. Sürekli şerit değiştiriyor. Sola sağa atlıyor. Sollama yapıyor. Mehmet Kent bir altı yüz altmış dört.
Bakıyoruz başkan. Bizde değilmiş o. Bunu sollayabilirsin başkan. Takip ediyor.
Takip ediyor işte. Sıkıntı orada.
Hemen ilgileniyorum.
Bahadır burada mı hala?
Bahadır.
Edwin.
Birisi çıktı da diğerleri de çıktı herhalde. Bilmiyorum. Görmedim ben başı. Adminleri görmüyorum.
Oha, şehrin içinde otomatik altmışa kilitliyor. Vay, bu bu yeni, bu eskiden yoktu bu. Ozan.
Hız sınırıyla beraber getirdiler onu.
Evet, bu yeni. Eskiden yoktu abi.
Eskiden direkt her şehrin her yerinde altmışa şey yapıyordu. Şimdi kademeli altmış, seksen. Şehirden çık, çıktıkça o da hızla artıyor.
Evet dostlar, ana, ana oyuna sahip olmanız yeterli şu anlık. Belki ilerleyen zamanlarda e, D L C'leri ortak, D L C'leri ortak olan kişileri bir araya getirip farklı o D L C'ye has yolları ve o D L C ile gelen has kamyonları ya da yük ne varsa onları ilerleyen zamanlarda kullanabiliriz. Tabii katılım bu kadar yüksek olmayabilir, daha az olur ama zevkli de olur.
İstanbul yollarında gitmek güzel olur mesela.
Ha mesela yani Black Sea'yi alırız abi. Black Sea kimde varsa onlar katılabilir sadece. Bu arada orada da Marmara'ya gidiyorlar. Black Sea. O nasıl oluyor anlamadım. Bölgesel olarak herhalde oranlar orayı Karadeniz olarak adlandırıyor.
Ya Tekirdağ falan da var ya, Karadeniz'de de şey var ya Tekirdağ taraflarının, Edirne taraflarının. Oradan yola
Ya onu, onu bence Route to Türkiye yapsaydı bence daha iyiydi yani. Evet, Karadeniz. Rusya'nın da Karadeniz'e sınırı var. Demek ki bunlar Rusya'da geçecekler oradan. Gümüşhane'den.
Rusya'ya getirdiler ya Saint Petersburg'u daha şey yap- getirmezler.
<chuckles> Çok kısmı var herhâlde Rusya'nın.
Hayır yani Türkiye'ye tamamen getirirlerse ki getireceklerini düşünüyorum ben.
Ben de düşünüyorum. Zaten, hani, şey tarafında resmî olmayan tarafta tamamen Türkiye haritası var şu anda. Hani, bazı kişiler
Ama siyasi e, haritada değil de coğrafi haritada e, İstanbul dışı Avrupa'ya sayılmıyor. Onu biliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Tabii canım.
Ya o yüzden de belki getirmiyor olabilirler. Hani Orta Doğu haritasındaki şeyin ülkesinin ne işi var Euro Truck Simulator'da diyebilirler yani.
Yok o, eee, büyük ihtimal getirecekler. Türkiye'nin burasını getirdikleri için ilerleyen zamanda yani tüm Avrupa'yı tamamladıkları zaman büyük ihtimal getirirler.
Getirmeleri lazım ya. Mesela Ya, taleple alakalı bir şey ya bu.
Bu iki, bu ikinci mola yeri mi?
Mesela oyunda evet.
Süper abi. Ben çok susamıştım mesela. Bu çok iyi oldu.
Ben yanaş
İnşallah oyundan düşmem. Düşsem de gerçi buradan başlar değil mi?
Evet.
Şurada bir durayım abi. Gene fotoğraf işlerini halledin abi siz. Ben bir su alayım kendime. İçecek bir şeyler alayım. Hemen geleyim. O arada...
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapalım başkan? İhtiyaç giderdik.
Nasıl gidiyor konvoy?
Konvoy bence güzel gidiyor abi.
Arada sıkıntılar oldu ama.
Canavar gibi. Aa, olur o kadar.
Olur o kadar.
O, o kadar olur başkan.
Olur o kadar.
Ben şimdi kendime kahve yaptım mis gibi.
Vallahi ben de çay doldurdum ya. <laughs>
Biraz önce seni çekiştiriyorduk.
Hayırdır?
Bay Bambu da senin kanalını arada sırada ziyaret etmiş, videolarını izlemiş.
He, sağ olsun.
Bu arada beyler, e, YouTube
Usta şoför ya Muharrem Başkan. Setup'ı kurmuş.
e, yol kaptanımız Muharrem Başkan'ın e, kendi YouTube kanalı var ve e, adamın gerçek tırı var. Hani gerçek bildiğin böyle canlı dokunuyorsun abi tıra. Gaza bastın mı gidiyor yani. Bizim gibi oyunda oyuncak tırla değil. Böyle kafasına GoPro koyuyor. Kamera şeye e, içerideki kabinin içerisindeki farklı lokasyonlara kameralar koyup bildiğin şu anki görüntünün aynısını gerçek hayatta yapıyor. Ee, böyle videoları var. İlgilenen varsa, böyle tır şeylerine merak olan kişiler varsa kanalına gidip ziyaret edebilirler.
Hatta bazen o kadar çok dalıyor ki ben arada şey yapıyordum. Bir, bire basıyordum kamera düzelsin diye yani.
<laughs>
<laughs> Oyun oynuyorsan yana.
Yalnız e, ben en çok şeyini beğenmiştim abi.
He, aynen.
Kafa bandıyla yaptığı yayını ben çok beğenmiştim. Yayın değil de gerçi videoydu da.
Aynen kanka.
Kafa bandıyla sanki daha çok böyle tırın içindeymişin hissiyatını veriyor öyle. Ama birçok e, insanı rahatsız edebilir o kafa, çünkü sürekli sola bakıyor, sağa bakıyor filan.
Göz. Aynen. Sağa bakıyorsun, sola bakıyorsun ya. Bazısı diyor işte bu olmamış. Ki zaten herkesi memnun edemiyorum başka.
Ya tabii canım
Ya o
O başka açı diyor.
öyle,
O bilmem ne istiyor.
o, o muhakkak abi.
öyle, öyle bir şey imkansız zaten.
Evet, o muhakkak.
Herkesi memnun.
Ya bir, bir videoyu kafa bandıyla çekiyorsan bir videoyu yatak üstü mesela yataktaki veya koltuktaki şeyle çek.
Ya böyle durumlar için aslında e, en güzel çözüm abi birden fazla kameran olacak.
Kesinlikle. Yerine göre değiştireceksin.
Yani sen beş kamerayla kayıt al abi. Mesela otuz saniye kafa bandını koy. yirmi saniye ötekini koy. bir buçuk dakika arkadaki kamerayı koy. Ama tabii o da nedir? Bugün Go, bir GoPro bir buçuk oldu herhalde değil mi? Of, birisi abi şey yaptı.
Oldu.
Muharremcim, bunlar kim? Yağız uçtu abi. Bunları evet, önümüzde bir kaza oluştu.
Yazmıştı.
Bunlar F yedi abi. Seri F yedi.
Birileri uçtu.
O yayından görüyorum ben de baya baya bir kaza var orada.
Aynen. Lak girdi muhtemelen birine. O da arkadan girdi.
Sedat'ın gene.
Ping'den dolayı olabilir. Şöyle bir bakayım.
Gitti abi tır.
Ping.
Tır yalan oldu. Se- Sedat mıydı bu? Kimdi bu?
Birisi Sedat.
Tamam abi. Onun, e, borçlandırın onu Mafolduk T V şirketine. <laughs>
<laughs> Borçlandırın tırı alsın, sıfır tır alsın.
Serdar Başkan nerede? Serdar Başkan da gelsin muhabbete.
Serdar Başkan arkamdaydı. Ne oldu bilmiyorum.
Yok yok, kanala niye gelmiyor?
Ha. Vallahi herkes araba sürüyor.